Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle çabucak dondurma yapacağız. Kızım çok dondurma istedi, onun için yapacak olduğum için. Şöyle bir paket Oneyo bisküvitim var. Onları içinden çıkardım. Şöyle küçük kalıplarım var. Oneyolarımı şöyle kırıyorum. Şöyle kırabilirsiniz merdane ile. Bir şekil biraz kıralım. Bir de şöyle benim Danone kutum var. Bunda da dondurma yapacağım. Değişiklik olsun. Şöyle merdane ile bisküvitlerimizi kıralım. Toz haline getirmeyelim. Bu şekil. 3 paket kremam var. 750 miligram hepsi ediyor. İsteğe bağlı, hani dökecek olduğum kıvamı bilmiyorum ne kadar dökecek olduğumu. Şöyle bir kutunun içine bir vanilyamı koyuyorum.
Anneciğim,
Evet anneciğim, evet. Vanilyamı koyuyorum. Kremamla beraber bir kutuyla bunu karıştırıp bunu kalıp Evet anneciğim, evet.
Anneciğim, uyu yaptı. Uyu.
Bunu kalıplarla kullanacak olduğum. Gördüğünüz gibi kremamızı koyalım. Tatlandırmak istediğim için bir çay kaşığı da şeker koyuyorum. 250 miligramlık buradaki kremam. Şöyle 1,5 olsun. Bunu eritelim. Bunu kalıplardakilere koyacağım. Bu karpuz dilimli kalıplarımda hazırlayacağım. Bunda karpuzdan da buzlu dondurma yaptım. Çok güzel oldu. Ama tam doldurmayalım. Böyle kalıp kullanıyorsanız taşıyor, bilginiz olsun. Biraz Oneyo bisküvilerinden buna da koyacağım. İsterseniz çikolata parçaları da koyabilirsiniz. Ama inanın ki ben bundan çok yaptım. Hiç aratmıyor çikolatayı bu Oneyo bisküvileri. Çok güzel oluyor, bilginiz olsun. Tavsiye ederim kesinlikle. Evet, şöyle biraz içine atalım. Fazla da değil. Gördüğünüz gibi böyle. Evet, şimdi kremalı, vanilyalı karışımımdan koyuyorum. Çok doldurmuyorum. Evet. Bu şekil. Donma oranını, dakikasını sonra ben size söylerim en sonda. Çünkü çok fazla da bekledince buz oluyor, bilginiz olsun. Kapaklarını kapatıyorum. Hemen bunları buzdolabımın nafrozuna kaldırıyorum. Derin dondurucuya artık isteğe bağlı.
Gördüğünüz gibi. Aynı paketin içinde geri kalanları da bu Danone kutusunun içine koyalım. Bu da kalıbı olmayanlar için bilginiz olsun. Bunlardan da kalıp çok güzel yapabilirsiniz. Evet, şu an evde dondurma yok. Çocuk çok istedi. Hava çok sıcak. Bu şekil yapmaya karar verdim. Aynı şekilde bunun da böyle tahta dondurma çubuklarınız olabilir. Aynı şekilde bunu da içine döküyorum. Evet. Bunu da bu şekil yine nofrozuma koyuyorum. 5 paket onayım kaldı. Bunları da bu şekilde yine aynı şekilde dövüyorum. Bunları kendi paketlerinde yapacağım. Kızım bu arada bıraktı gitti. Çikolatayı alınca unuttu. Bu şekilde dövelim. Biraz yavaş yavaş vuralım ki paketleri patlamasın. Bütün paketleri bu şekil açalım. Uç kısımlarını. Şöyle hepsini aynı şekilde dikkatli açalım. Poşetlerini kesinlikle yırtmayalım. Yavaş yavaş. Yoksa bunlarda dondurma yapamayız o zaman. Evet, çok yavaş yavaş böyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle yavaş yavaş. Evet, gördüğünüz gibi hepsini açalım. Sonuncu da böyle yine yukarı tarafı daha kolay açılıyor, bilginiz olsun. Evet. Paketleri yırtmayalım ki <laughs> gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde açalım. Evet, bütün paketleri açtıktan sonra benim şöyle bir küçük sürpriz kutum var. Onun için onları koyacağım. Kremayı öyle koyacağım. Bu şekilde küçük bir kutunun içine koyabilirsiniz. Güzel bir şekilde yerleştirelim kutunun içine ki nofrozda devrilmesinler diye. Biraz şöyle paketlerde düzeltelim içini. Şeklini biraz alsın, öyle koyalım. Bilginiz olsun. Kırdığımız gibi bırakırsak olmuyor güzel böyle. Hepsini, evet, hepsini hazır ettim bu şekil. Diğer kremamdan kalan şekerli vanilinliden biraz hepsine döküyorum az az. Şöyle göstereyim. Elimde kaldığı için diğerlerine sade krema dökeceğim üzerine. Çünkü bisküvinin Şeker oranı yeterli diye düşünüyorum. Diğerlerine az koyduğum için bisküvitten. Şimdi ikinci kremamı açıyorum. Burada 5 tane dondurmam var. 5 tane de dolaba koydum. Böyle. Alabildiği kadar, dolana kadar dolduralım. Evet, hepsini bu şekilde dolduralım. 2 krema yeterli olmadı. 3. kremamı açtım. Dolana kadar yine de koyuyorum. Birazcık bay bırakalım. Gördüğünüz gibi. Evet, bundan çok az kullandım. Normalde 2 kremada 5 paketi burada kullanmasak, 4 paket kullansak toplamda 2 krema da yeterli olabiliyor. Yine poşetlerimizi böyle biraz hareketlendirelim ki içinin her yerine tam ilerlesin. Gördüğünüz gibi hazırlar. İçlerine tahtadan dondurma çubukları var benim. Aynı bu şekil koyacağım. Bunlar paket halinde de satılıyor. Yok, paket halinde yoksa evdeki aldığınız dondurma çubuklarından da saklayabilirsiniz. Yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. İşte bu kadar, gördüğünüz gibi. Bak bu mesela Magnum <laughs> çubuğu. Bunu da böyle koyalım. Şimdi bunu da yine derin dondurucumuza koyuyoruz. 10 tane dondurma yapmış olduk. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Bunlar çıktıktan sonra Belmari usulü erittiğimiz çikolataya da bulayabiliriz. Sade de ikram edebiliriz. Bilginiz olsun. Hemen nofrozuma atıyorum. Evet, dondurmalarımız oldu. 4-5 saat içinde hazır oluyorlar. Nofrozumuzda bakarak, takip ederek anlayabilirsiniz. Ben şu şekilde açıyorum hemen. Bunlar bir gün kalanlar. Biz yarısını dün yedik zaten. Bunları da bu şekilde açarak çikolatadan geçireceğiz. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi dondurmalarımız bu kadar kolay hazır. Evet, bu da tanının içinden çıkan. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Hem çok uygun olur. Biz 5 tanesini yedik. 2, 3, 4, 5, 6 tane kalmış. Evet, bu da çıktı gördüğünüz gibi karpuz modeli. Şimdi bunları Bir tanesi kırıldı. Erken çıkardığım için çıkmadı. Hemen bunları çikolatadan Belmara usulü ben çikolata sosu erittim. Şöyle göstereyim size. Çok güzel de eridi. Eritme çikolatasıymış. Marketlerde vardır çikolata bu tarz. Bunlar daha iyi oluyor galiba diğerlerine göre. Evet, dondurmalarımız hazır. Çikolataya buladım. Yalnız dondurmalarınız çok erimeden hemen bulamanız gerekiyor. Yoksa tutmuyor. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim. İsterseniz sade, isterseniz bu şekil hemen servis yapabilirsiniz. Yiyemediklerimi ben buzdolabı poşetiyle iki tanesini mafraza tekrar dönüp atacağım. Fındığa da bulayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Böyle kolay tariflerde görüşmek üzere. Çok uygun, çok ucuz. 10 tane dondurmam çıktı benim. Geri kalanını yedik zaten biz. İyi günler.